Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. İki tane hisseye bakacağız. Birincisi İhlas Holding, ikincisi de Vişne Madencilik sevgili dostlarım. Bu iki hisseyi sizler için değerlendireceğim. Anlatmaya geçmeden önce takip ederek ve beğenerek desteklerinizi esirgemeyin. Sevgili dostlar, ilk hissemiz İhlas Holding. Hemen şöyle bir İhlas Holding'e bakalım. İhlas'la ilgili bir video çekmiştim. Yani videolarımın hakkını almak. Bakın şuradayken bir video çektim sizlere. Geçmiş videolarıma dönüp bakabilirsiniz İhlas'la alakalı. Olası geri çekilmelerden buralardan satış fırsatıdır. 4.20'ler, 4.30'lar demiştim. Dediğimin birebir aynısı çıktı. Videonun birebir ne söylediysem aynısı çıktı. Bundan sonra da zaten geri çekildi. Aşağı çaktılar hisseyi. Sevgili dostlar, şimdi ben diyorum ki eğer bu hisse çakılmışsa burada bir siyah trend kırılmış mı kırılmamış mı? Arkadaşlar şu anda onu görmüyoruz. Bir siyah trend kırılımı gelmemiş. Eğer bu trendin üstünde bir kapanış gelirse, onaylanırsa o zaman ralliye başlar. Onun haricinde bir rally beklemiyorum. Gelirse, rally olma ihtimali olursa sevgili dostlar 2.78 ilk direnç bölgesi. 2.78'in üstünde İhlas Holding pozitife döner. 2.78'in üstünde İhlas pozitif olur. Kısa vadede 3.70'ler tekrardan hedef olarak gösterilir. 3.70'in üstünde kapanışlar gelirse orta uzun vadede 6.39'lar hedef olarak, potansiyel olarak durur. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İhlas Holding ile alakalı. İhlas'a ben bulaşmam. İhlas bana göre bir şirket değildir. Burada ne için bu videoyu çekiyorum? İçeride kalmış, satamamış arkadaşlar için, şu bölgelerde alan arkadaşlar için ben bu videoyu çekiyorum. Yoksa bu video yatırımlıktır. Bu hisse buradan alır başına gider diyemem, demek de istemem arkadaşlar. Buradan da ihlaslara bulaşmamanızı tavsiye ediyorum. Hangi hisselere bulaşalım? Sadık Hocam, bakın Vişne Madencilik. İşte bu videonun ana konusu Vişne Madencilik. Bu hisse yeni halka arz olmuştu. Bakın 3 tavandan sonra 1-2 gün geri çekilip yoluna devam etti. Bugün rekor üstüne rekor. Halka arzlarda en büyük kazancı veren hisselerin başında geliyor. Peki Sadık Hocam, bununla ilgili video çektin mi? Bununla ilgili en baba videoyu ben çektim. Çok net bariz söylüyorum. Halka arzların berbat gittiği dönemde, Borsa İstanbul'un negatif olduğu dönemde ben ne söylemişim? Gelin hep beraber bir izleyelim.
Yatırım yapmaya yönelik fonlarını kullanacaklar. Bu mükemmel. Zaten bilançosuna baktık. Borç oranı çok düşük. Bu da güzel arkadaşlar. Ben katılacağımı dile getiriyorum.
Maksimum 3000 TL. Bak, maksimum taş patlasa 3000 TL. Ama olası işte yurt içine %50, %60 dağıtırlarsa bireysel yatırımcıya 1300-1400 TL bu halka arz için yeterli ve herkese de bu halka arzı öneriyorum sevgili dostlar. İnşallah güzel haberler alırız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Herkese de bu halka arza katılmayı öneriyorum demişim. Bu halka arzda zaten arkadaşlar almış başını gitmiş bir halka arz, alamayanlara bile 44 TL'den fırsat vermiş ve bugün 5 katlık bir kazanç sağlamıştır sizlere. 5 kat. 100 bin yatıran 500 bin TL'sini bu halka arzda almıştır. Ne söylemişiz zaten ve şu an gelinen nokta çok farklı. Şu anda da diyorum ki <clears throat> Vişne Madencilik bana göre artık yeter denilebilecek bir noktaya geldi. Bir doyum noktasına geldi. Artık buralardan dinlenmek isteyebilir. Tekrardan şöyle 126'lara doğru bir geri çekilme görebiliriz. O yüzden bundan sonraki süreçte daha dikkatli olmanızı sizlere tavsiye edebilirim sevgili dostlar. Buralardan sonra daha tedbirli olmak daha faydalı olacaktır sizler adına. Şöyle düşen trend yaptığımız zaman 209 TL'nin üstünde Vişne Madencilik olmadığı sürece biz de yokuz demek gerekiyor. Ama 125'ler, 151'ler yeniden alıma uygun noktalardır. Özellikle ve özellikle 88 TL'ye doğru geldiği zaman almayan arkadaşı döverim sevgili arkadaşlar. Almayanı döveriz dediğimiz nokta neymiş? 88'miş. Buralara gelirse eğer Vişne Madencilikle alakalı, şirketle alakalı sıkıntılı bir haber yoksa, piyasa gereği düşmüşse, piyasadan dolayı düşmüşse 88'ler harika alım bölgeleridir sevgili dostlarım. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlara yazın. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.